Kocaseyit Anıt Mezar 9 kilometre.
Kocaseyit benim büyük dedem. Savaşın kaderini değiştiriyor.
Yani giderken e, eşinin hamile olduğundan haberi yok.
Hayır haberi yok. Hayır, hayır.
Geldiğinde çocuk 8 yaşında.
Evet, o kapıdan bakan çocuk kim demiş bizim çocuğumuz.
Seyit Onbaşı Müzesi'ne geldim.
Son resmi o.
Top mermisi kovanları. Resmin gözü benle beraber oynuyor mu? Sen kaç yaşındasın amca?
102.
Teyze sen kaç yaşındasın?
Ne yapacaksın yaşımı?
Koca Seyit'i hatırlıyor musun?
Tanıyor. Dokuz yaşımdaydım. Koca Seyit, Koca Seyit. Sekizden seneyi buldu. Adam güçlüydü. Öme yüklendi geldi kodu. Şöyle karşıda komşumuzdu. O da geldi geçti. Çok zaman oldu. Koca Seyit kendini tanıttı.